Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika videoda beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Galatasaray Fenerbahçe derbisinde özel PES draft rastgele seçimli oyuncu yapacağız. Evet, o zaman şöyle buraya Galatasaray, buraya da Fenerbahçe'nin formalarını yapıştıralım öncelikle arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi buraya şu şekilde Galatasaray ve Fenerbahçe. Okey. Babür botu Bili yapay zekayı ise şu şekilde hemen Galatasaray Fenerbahçe eşit olsun ya. Fenerbahçe Galatasaray olmasın da Galatasaray Fenerbahçe olsun diğeri gibi. Bu arada Galatasaray formamı giydim görmüş olduğunuz gibi. Eski formayı giydim. Nedeni ise arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Fair play çerçevesinde olur ama gönlüm tabii ki de Galatasaray'dan yana. Galatasaray şu son zamanlarda iyi gidiyor. Ve tahminimce de 2-0 biter diye düşünüyorum. Bu arada oyuncular geliyor. Hadi. Belhanda evet bizim en iyi 3 oyuncumuz. Muslera, Luis Gustavo Feghouli. Falcao diğerine gidecek. Lütfen ya. Falcao gelmesin. Sanırım Falcao var. Yok. Sosa, Jason, Luyindama. Babür'e karşı. Şunlardan güzel bir şey alalım da. Şimdi okey. Ne alsak acaba? Bence stoperimiz var mı? Uuu, stoperde bayağı bir sıkıntılıyız. Luyindama 78'lik alırız Luyindama'yı. Tamam diyoruz. Serdar Aziz yerine alırız orada. Şimdi koruyacağımız oyuncu. Muslera'yı koruyacağım. Kalecimiz var mı başka? Oo, kalecimiz çok sıkıntılı. Fatih var. Olmaz. Şimdi istenmeyen türü de şu şekilde seç. Hadi bakalım. Gustavo yapmışlar. Biraz sıkıntılı oldu. Şimdi neyi seçeceğiz? Şu şekilde. Bence Sosa'yı seçelim. Sosa'yı seçtim. Neyi korumalı? Neyi korusak? Feghouli koyacağım. Muslera'yı alırsa yandık. Lütfen Muslera'yı alma. Oyun lütfen Muslera'yı alma ya. Bir kere alma hadi ya. Muslera'yı almazsın. Sonuçlar geliyor. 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 Yes! Yes be! Feghouli'yi alacağız. İçimize doldu arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi neyi alacağız? Neyi alacağız? Neyi alacağız? Şuradan hemen bir Luis Gustavo. Defansif orta sahamız var yalnız. 4-2-3-1 oynayacağız ama. 4-2-3-1 oynayacağımız için şöyle Arda Turan da var gerçi. Stoper var mı? Stoper de var. Ofansif orta sahamız yok. Var Belhanda. Defansif o zaman şöyle alırız. Gustavo. Koruyacağımız oyuncu.
Kalecisi yokmuş. Muslera'yı korurum. İstenmeyen tüyü de şu şekilde 8 yapalım. Direkt Fatih yapalım çünkü Muslera'yı koruduk zaten. Ben önceki istenmeyen tüyü kötü bir oyuncu mu yaptım lan? İyi bir oyuncu mu yaptım? Vallahi istenmeyen tüy en altta olduğu için yanlışlıkla kötü oyuncu, iyi oyuncu seçmiş olabilirim. Lan biz Gustavo'yu almamış mıydık? Geri almıştı gerçi. Vallahi inşallah istenmeyen tüyü de yanlışlıkla onu seçiyordum az daha. Sosa'yı aldı. Sosa yok. Ben de Gustavo'yu almıştım. Değişik şeyler olmuş olabilir. Onun için kusura bakmayın. Şimdi Sekidika Frey'in yerine girsin. Şöyle oyuncu düzenimizi yapalım. Etabo'yu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Gustavo'yu beğeniyorum. Gustavo kalsın. Saracchi mı? Dirar mı? Şu şekilde Dirar'ı alacağım. Gökhan Gönül sağ bek iyidir. Marcao'yu alacağım. Serdar Aziz'i Galatasaray'dayken de beğenmiyordum. Şu anda da beğenmiyorum. Şu an iyi herhalde. Kadromuz iyi. Şöyle Rodriguez'in yeri değil burası. Şöyle yapak. Feghouli burada 78'lik oynuyor. Allah Allah. Başka yok mu? Tamam ya, kadro böyle iyi. Diagne, Feghouli, Gary Rodriguez, Etebo, Gustavo, Yunus Belhanda, Saracchi, Luyindama, Marka, Gökhan Gönül, Muslera. Karşıda kimse Mehmet Yam, Ömer Bayram, Emre Akbaba, Deniz Türüç, Tolga Ciğerci, Sosa, Novak, Jorgen. Novak ne alaka be? Hep Trabzonspor'da almışlar. Ben bilmiyordum açıkçası. Jason, El Abdallah, bir de Harun Tekin. Oo. Tamam. Böyle Ryan Babel'i almak istiyorum. Pardon ya, yanlış şey oldu. Diagne olsun, Diagne'nin boyu avantajını kullanacağız arkadaşlar şu şekilde. Ryan Babel'i biraz daha ileri alabilir miyiz? Çok iyi oldu. Rodriguez'i de biraz daha ileri alsak çok iyi olur. Ryan Babel'le Rodriguez'in yerini değiştirsek. Babel 72'lik oynuyor, 77'lik oynuyor. 78'lik oynuyor. Rodriguez biraz sıkıntı. Rodriguez'in yerine ise Feghouli 81. Böyle çok iyi oldu. İkinci yarı Fener'den çok oyuncu var. İkinci yarıda onları alacağım. Şu şekilde bayağı iyi oldu. Tamam. Fener'den ise Luis Gustavo'yla Gökhan Gönül falan var. Onlar iş yapacak futbolcular. Ama Fener'den kimseye varmadı doğru düzgün ya. Başlıyoruz. Hadi. Biliyorsunuz karma arkadaşlar bu.
Evet, her iki takım da hazır. Dediğim gibi ya, Galatasaray şu an formda. Ben de Galatasaraylıyım. Yani lütfen yanlış anlamayın. Siz de Fenerlisiniz. De Fener'i tutuyorsunuzdur.
Well, Istanbul is a truly unique city.
O yüzden. Anlayış gösterin.
And here is the meeting of East and West, Asia and Europe, and the two parties from either side of the Bosphorus Strait involved in this eternal neighbourly squabble representing the respective sectors of this historic city.
Ve maç başladı. Şu şekilde Luis Gustavo, Etebo, Gökhan Gönül, Gökhan Gönül, Gökhan Gönül. Gökhan Gönül iyi oynuyor. Onu beğeniyorum Gökhan Gönül. Hızlı bir futbolcu. Derken indirilen top olmadı.
Galatasaray European, Fenerbahce Asian. It is referred to as the Intercontinental Derby, and they say it is amongst the most ferocious rivalries in European football.
Şu şekilde topu kaparız. Hadi. Aman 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 aman. Şöyle bir gönderdik. Şöyle bir gönderdik.
Like many derbies, the origins are complex, the history goes way back, but football is at its core, and that, of course, is a high-stakes business these days.
Sol kanat bomboş. Şu şekilde. Sizlere daha hızlı sunamak için grafik ayarlarını biraz düşürüyorum.
This will be fiery. This stadium has that feel of a genuine coliseum.
Rakip de pas yapıyor.
It could only be Rome. Well, it's a friendly in theory, but we are expecting this to be fiercely contested.
Ne pas yaptınız be.
Well, I'm sitting here, Peter, thinking, is it possible for these two to meet under friendly circumstances?
Aman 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 geçirme.
This exhibition match is likely to exhibit the same old rivalry.
Aman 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 aman.
To me, it also has the same feel to it. And I'm pretty sure we can look forward to what will be a combative, high-intensity affair. We can't really say anything negative about this. And if it is full on, then I'll be happy to watch that.
And as you can see, we've already started here. And that has sent him sprawling.
Hayır hayır hayır. Ya Allah'ım ya.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Uzaklaştırma, başka tuşuna bastırdım ona da bastı ya. Ne kadar kıl ya.
Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Babel.
Şöyle bir gönderdik.
And it's Feghouli.
Harika pas derken.
Well positioned to make that interception. Giecci.
Yavaş futbolcular bazı futbolcular gerçekten çok fark ettiriyor kendilerine.
Fenerbahce are playing with a pleasing width here.
Especially that front line.
Is it working for you?
It's not movement for the sake of it, and yes, it is working for me. There's a purpose to create space.
Hadi be. Aldık o topu.
Babel.
Babel kaçtırdı.
Decent looking ball.
Şimdi Diagne. O da gönderdi.
Here it is, going for goal!
Ve golü!
Goal!
Gol sevinci ya.
Galatasaray!
Bu be. Bu be.
Oh, high quality goal, lovely first touch, sumptuous second.
Oh be. Feghouli attı. Galatasaray derbide ilk golünü atıyor ve 1-0 öne geçiyor. Diagne'nin güzel pası. Vallahi son anda göndermiş Diagne. Feghouli de güzel bitiriş yaptı. Vallahi. Evet, güzel goldü arkadaşlar.
Galatasaray have made their breakthrough, so can they build on it?
Oh, look, this is just what the fans wanted. And now that they're celebrating the opener, I think they'll want to see their team make all the running from here.
Uzun pas. Kaptık o topu.
Babel
Şimdi Babel gönderdi. Kaçtı Babel.
over to the left.
Aldı Babel gidiyor. Babel gönderdi şimdi pasını istemedim yere.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Valla Babel'i görmüşüz son anda.